Ay, hey, hey, hey. Ne oldu sana? Kardeşim yere mi düşmüş?
Beni sen düşürdün.
Aa, bir şey gerçekten söylemekle ima etmek arasındaki farkı biliyorsun. Demek ki öyle mi?
Roha lütfen dönmeme yardım et. Hareket edemiyorum. Çok acı çekiyorum lütfen. Lütfen.
Tanrım.
Aman.
Prensesin bugün çok güzel bir rüya görmüş sanki, mutlusun.
Hayır baba. Bu gece uyumadım bile. Nasıl rüya görebilirim ki?
Ama yüzündeki gülümsemeye bakılırsa rüyanda cenneti görmüş olmalısın. Öyle değil mi kızım?
Sana doğru söylüyorum. Hiç uyumadım.
Babamın prensesi kalktı ve anneme masaj bile yaptı. Bizim yapmadığımız evlatlığı anneme o yaptı.
Ne?